Bu tedaviyi çünkü e, bildiğim için, bu rahatsızlığı ara ara geçirdiğim için uygulanan yöntemleri paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Elini sıkmış bir ya motorun devamlı hareket ettiğini düşün. O motoru siz durduramazsınız. Elini zorla açmaya çalışmayın. Nöbetini geçirmesini bekleyin. Bağır, bağırmayın. Sakin kalmasını bekleyin. Geçen gün Arap iki metre boyunda bir tane adam düştü ayağımın dibine. Ben de epilepsi hastasıyım. O da o kadar yanlış yöntemler <coughs> uyguluyorlar ki adamı böyle bir çapraz çevirmişler. Kafası yerde, kafasını artık betona vura vura adam zaten beyin kanamasından gidecek, o kadar söyleyeyim. <coughs> Yani yapacağınız hareket dilini içeriye kaçırmasın diye sağa çevirmek hafif. Ondan sonra kafasının altına bir şey koymak. Köpük mü geliyor, bırak, müdahale etme. Gelecek o köpük, gelecek. Onu müdahale etme. O köpük gelsin. O nöbetini sakin bir şekilde geçirsin. Ondan sonra zaten o iki yüz saniye kendine geliyor. Ama o anki ortamda insanlar o kadar korkup da <clears throat> bağırdılar ki bu bağırmalar üzerine e, adamın nöbeti altı yedi dakika sürdü ve ben ona müdahale ederken o kadar stresliydim ki Allah'tan ben de o sırada bir nöbet geçirmedim. Yani o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki ben size anlatamam. Bunu farkındalık olsun diye bu videoyu ben buradan paylaşıyorum. Dediğim gibi kesinlikle müdahale etmeyin. Epilepsi rahatsızlığı çok fazla travmaların bir araya gelmesiyle, çok fazla streslerin, sıkıntıların bir arası, bir araya gelmesiyle oluşan bir rahatsızlık. Rahatsızlık bitmiyor. beş yıl sonra önce tedavi gör, gördüğünüz şey beş yıl sonra tekrarlanabiliyor. Bu değişik bir şey. Nöbetin ne zaman geleceğini bilemiyorsunuz. Evde olabilir, tuvalette olabilir, dışarıda olabilir, her yerde olabilir. Dediğim gibi müdahale ederken bu hastaların nöbetini geçirmesini bekleyin. Kafasının altına bir şey koyun ki kafasını mermere vurmasın. Ağzından köpük geliyorsa bırakın hafif sağa çevirin ki dilini yutmasın. Bu şekilde müdahale edebilirsiniz. Onun dışında kesinlikle yani hareket eden bir motoru nasıl durduramazsınız? Bir arabadan örnek vereyim. Çalışan bir arabadan örnek vereyim. Onu da durduramazsınız. Şu elini zorla açmaya çalışmayın. Ayağını elini kaşımayın. Suyu boşaltmayın. Yanında çok sesli gürültülü bağırmayın. Adam iki dakikalık, adamın iki saniyelik, belki beş saniyelik, belki bir dakikalık nöbeti oldu altı yedi dakika ya. Böyle bir şey yok. Sırf bağırışma yüzünden. Dediğim gibi bu tarz şeylere bu şekilde dikkat ederseniz müdahaleniz de o kadar kolay olur ve bir insanın hayatını da bu şekilde kurtarabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla. Umarım bu tarz şeyler sizin başınıza gelmez.